Hayır benim ödüm üç yerinden yarılmış sırrın derdine bak. Kız arkadaşım efendim.
Ya bir gün de oyunun tadını çıkart.
Ha, sen eğleneceksin diye benim burada üç damarım tıkandı be. Bana bak Sırık. Bir daha lütfen karşıma çıkma bak lütfen.
Ya bunu ben de çok isterdim ama babana mangal sözüm var. Yani illa ki karşılaşacağız.
Bak hala ne diyor ya?
Yalnız seninkiler çok mutlu oldu. Bence sen bir sevgili yap.
Ay canım çok istiyorum ama yani böyle bakım çok zor diyorlar biliyor musun? Karar veremedim o yüzden. Şş, işim olmaz.
Motorum.
Ne olmuş motoruna?
Çalmışlar.
İlahi adalet. <laughs>
Barış Ozansoy.
Ne, ne oluyor ya?
Abi bir dakika, ne oluyor?
Soygun ve bir yaya motosikletle çarpıp kaçmak suçundan tutuklusun.
Abi bir dakika. Ya ben dün gece hep aynı yerdeydim. Ayrıca motorum çalındı.
Okulda dahilinde şahidin ya da ispatın var mı? Geceyi beraber geçirdiğin biri ya da birileri. Varsa onu da alalım.
Yok, öyle biri yok.
Derdini karakolda anlatırsın, gidelim.
Abi bir dakika, tamam. <laughs>
Götürüyorlar. Aa. Sırık!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.